Evet, Beyaz Show devam ediyor. Biraz önce fragmanını izlediğiniz film Mutlu Aile Defteri. Yeni bir film vizyona girdi. Ve oyuncularından da hem Filiz hem İlker oyuncuları ama Öner Erkan oynuyor. Tuncel Kurtiz oynuyor. Bir alkış Tuncer abiye. Ee, Binnur Kaya oynuyor.
Binnur.
Ee, Büşra Pekin oynuyor. Daha da e, evet Bülent oynuyor.
Bülent. Oynuyor olur, oynuyor diyor.
Evet, güzel film oldu.
<laughs>
Ee, filmin hemen kısa hikayesi şu. Yıllarca babalarına yalan, anneleri ölüyor. Babalarına yalan söyleyen üç kardeşin yıllar sonra e, kendileri için çırpınan, didinen babalarına sahip çıkmalarını, aslında güzel bir aile hikayesi. Ailesiyle canı sıkılan varsa bence gidip bir izlemesinde fayda olan filmlerden bir tanesi. Manyak bir şey yaparız bu film patlar. Hani delice bir şey o değil ama o keyifli güzel filmler skalası vardır ya, işte onlardan bir tanesi. Doğru mu?
Bugün girdi vizyona.
Bugün girdi, evet.
Fena da olmamış galiba bu top tweet mi? Tweet, tweet, T T gibi şeyler falan var.
Ha.
Ben o konuları...
Bugün siz mi oldunuz? E hani ben?
<laughs>
He.
Hani?
Olursun olursun. Sen bence programın sonuna kadar gerçekten.
Olur. Peki.
Geçen hafta Sıla üç kere dört kere oldu yani. Evet. Evet. Pardon abi.
Yani dediğin gibi hani ben o türlü dramatik filmleri seviyorum. Yani saf komedi değil de hayatın böyle çok içinden olan hem komedisi hem ağlaması. E Tuncel Kurtiz, e, hani Tuncel abinin olduğu iyi bir...
Abi ne güzel oynamış yine.
Evet, seyrettin mi?
Vallahi seyrettim. Ben bugün seyrettim filmi. Hani evde seyrettim. Bana geldi öyle seyrettim.
Ben de ilk defa galada seyrettim. Sıcak, güzel, tamam, oldu. Yani tamamdır.
Evet.
Benim için tamamdır.
Evet, zaten istenilen filmin içinde o. Sıcak ve keyifli olması. Zaten bir aile hikayesi anlatılıyor.
Evet.
Filmle ilgili konuşacağız. Bir iki görüntümüz daha var filmle ilgili ama kusura bakmayın, Yolant'la son bölümümüz olduğu için gitmeden önce Yolant'la biraz daha sohbet edelim istiyorum.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.